Evet. Verilmiştir diyor. Şimdi 6 kök 5 normalde 6 kök 5 neydi? Kök 180'di. 3 kök 10 nedir? 3'ün karesi 9 içeri kök ya eşit mi? Değil. Bu kök gitti. Şimdi kökün içerisi negatif olamaz zaten. Bu zaten böyle bir olay yok. Peki. Şimdi bunu içeri attığımda 5 içeri ne olarak geçecek? 25. 5'in karesi çarpı 7 mi? Evet. O da ne yapar değerli arkadaşlarım? 175 yapar. Bu da gider. Cevabım B şıkkıdır. 8 kök 6, 2 kök 96'dır diye düşünüyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Çarpı. Değerli arkadaşlarım, önce kök 75'i düşünmek istiyorum. 25 çarpı 3'tür. Kök 75 neymiş? 25 çarpı 3. Doğru mu? 25 kök dışına ne olarak çıkar? 5. 5 kök 3 mü? Evet, 5 kök 3'tür. Burada çarptığımda iki sayı, mesela 3 ile 3 kök 5 yapar. 5 ile kök 3'ü çarparsam 5 kök 3 yapar. 3 kök 54'tür diyor. Kök 54 nedir değerli arkadaşlarım? Ona bakalım. Kök 54 şuraya yazıyorum. 54, buraya 64, buraya 49 diyor. Kök 54 7 ile 8 arasında bir sayıdır. Yani şunu demeye çalışıyorum. Emel 12'den 8'i çıkart. Bak 12'den 8'i çıkart. 4. Bir de 12'den 7'yi çıkart. 5. Çünkü bu tarafa bu aralık kadar gitmek zorundayım. Bak çok güzel bir soru. Bak gerçekten harika bir soru. İşte bunu soruyor ama bunun mantığı gerçekten çok güzel soruyor. Kök 57 uzaktaymış. Ne olabilir diyor. Kök 57'nin aralığını buluyorsun. Hangi sayı vermişse bu sayıdan bunu çıkartıyorsun. Burada olsaydı bundan bunu çıkartırdım, eklerdim üzerine. Bak sayı Bu tarafta çıkartır. 12'den 8 çıktı 4. 12'den 7 çıktı 5. Dolayısıyla M 4 ile 5 arasında bir sayıymış değerli arkadaşlar. Evet. Normalde bu ifadeyi değerli arkadaşlarım bilmekte fayda var. Şimdi kareköklü bir ifadeyi A kök B şeklinde yazmak diyor. Kök 50 nedir değerli arkadaşlarım? Karesel düşünmenizi istiyorum. 25 çarpı 2. 25 ne olarak çıkar? 5, 2 çıkmaz. 5 ne çıktı değerli arkadaşlarım? 5 5. Peki. Kök 50 neymiş? 5 kök 2'ymiş. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Kök 108. Hemen ben biliyorum. 36 çarpı 3 demektir. Ya hocam sen müneccim misin? Değil. 108'i bak şurada parçalayabilirsin. Yani asal çarpanlarını ayırarak da bulabilirsin. Peki 36 6. Bu da ne olur? Kök 3 olarak karşıma çıkmış olur. 6 3. <clears throat> Şimdi olarak karşıma çıkar. Kök 147. 7 kök 3. Kök 147. 7 kök 3 olarak ne olur değerli arkadaşlarım? Karşıma çıkmış olur. Evet. Bakalım. Devam edelim. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Kök 147. Kök 108 neydi? 6 kök 3'tü. Kök 108. Peki. 160. 160 nedir değerli arkadaşlarım biliyor musun? Asal çarpanı ayırdığınızda 16 çarpı 10'dur. Karesel yapmaya çalışıyorum. 16 ne olarak çıkar? 4. Çıktı mı? Çıktı. 10 içeride kalır. 4 kök 10 olur. Doğru.
Bakalım. Kök 147'yi biraz önce çözmüştük. Neydi? 49 çarpı 3'tü. O da 7 kök 3'tür. Aman ha, buna dikkat etmenizi istiyorum. Kök 150 demiş değerli arkadaşlarım. 150 25 demektir. 150 neymiş değerli arkadaşlar? 25 çarpı 6. Dolayısıyla 5 kök 6 yapar. 6 kök 5 yapmaz. Buna da değiniyoruz. 110 kök dışına çıkmaz ki. Çıkacak bir şey yok ya. Karesel çarpanı yok bunun. O yüzden cevabımızı bulmuş olduk. 216. 216'yı düşünelim değerli arkadaşlarım. 216. Evet. 216 36 çarpı 6 demektir. Evet. 216 unutmayın 36 çarpı 6'dır. Ben direkt yazdım. Bu bir tanesi karesel sayı. Peki kök dışına şu 36 ne olarak çıkacak? 6. Bu burada kalacak. Peki. Bana bunu bu ifadenin 6'da gider. Ne olur? 5 kök 6 olur. Değerli arkadaşlarım, 5 kök 6. 5'i içeri atarsam 25 olarak geçer içeri. 25 ile de 6'nın çarpımı kök 150'dir. Bunu unutmayın. Kök 150'de de kök 150 zaten 5 kök 6'dır değerli arkadaşlarım. Bunu bilmenizde fayda var. Kök 180 nedir? Ben bulayım bunları size. Kök 180 36 çarpı 5'tir. O da 6 kök 5'tir. Unutmayalım. Kök 120 nedir? Bunu da çözelim. Kök 120 4 30'dur. 2 kök 30'dur. Kök 90 nedir de 9 çarpı 10'dur. Dışına 3 çıkar. Çıkma kök olarak karşımda ne olur? Bulunmuş olur diye düşünüyoruz. Evet. Ek bilgi verdim. Yani 147'yi unutmayın. 7 kök 3'tür. Kök 147. Kök 150. Bunlar arasında ben yazdırıyorum herkesin öğrenmesi açısından. Ya sen hız katar değerli arkadaşlarım. Yine çok çıkacak bir soru. Siz önce okuyun değerli arkadaşlarım. Sonrasında ben de okuyayım.
8 yaklaşık değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinmesi gerekiyor diyor. Şimdi diyelim ki kök 50 deseydi ne yapardım? Kök 50 25 çarpı 2 5 kök 2'dir. Demek ki kök 2 bilirsem oluyormuş. Peki kök 98 demiş değerli arkadaşlarım. Kök 98'i nasıl yazarım? 49 çarpı 2'dir. Bak bunları not alın bir kenara. Kök 98 9 çarpı 7 kök 2'dir o da. Ben yaklaşık değerinde ne yapmış olurum? Hesaplamış olurum. Evet. 240 sayısını nasıl yorumlarız değerli arkadaşlarım? Bir bakalım. 240'ı ben çarpandan ayırıyorum. 2'ye böldüm 120. Bilmiyorum ki. Neden bileyim? 2'ye 60. 2'ye 2'ye 15. 3'e 5'e 1. Bakıyorum burada ne var değerli arkadaşlarım? 16 var. 240 deyince 3 kere 5 15. Yani 10'muş. Unutmayın. 240 bu ezber değil aslında. Çöze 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 ne yapacağız? Yorum değerli arkadaşlarım. 15 16 ne çıkar kök dışına? 4. İçeride ne kalır? 15. Bu içinde ne var? X. Bura nedir? X. Cevabım 15 olur. Peki. 360 değerli arkadaşlarım. Ya 360 basit zaten 36 çarpı 10 olarak kabak gibi ortada soru. 36 ne olarak çıkar? Çık dışarı. 36 yapar. Kök 10'dur. 10 çıkmaz. 10 üzeri 1 olduğundan dolayı 6 kök 10'dur. Yani y'yi de ne düşünüyorum burada? 6 olarak düşünmüş oluyorum. X kaçtı değerli arkadaşlarım? 15. Y 6. X 15. Y 6. Çarpı 6 kere 90. 6 kere 90 olarak karşımıza. Umarım anlamışsınız değerli arkadaşlarım. Kök 240 çıkınca karşımıza 15 çarpı ne diyormuşuz? 16 diyormuşuz. Bunu çok önemsiyoruz. Bilginiz olsun. Ya 300 bunları çöze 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 ne yapacağız? Çok soruyla pratik hale getireceğiz değerli arkadaşlarım. Evet. Diğer Ama yaşıyoruz, sorguluyoruz. Neden? Neden? Söylemleri söyleyip kendimizi rahatlatıyoruz ve daha çok ders çalışıyoruz. Nasıl yazarım? 6'nın karesi çarpı 6. 6. 3 üzeri 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 yazarım. Y kök 3'müş. Burası kaçmış değerli arkadaşlarım? 6 kök x'miş. Şimdi 6'nın karesi 36 ise ne çıkar kök dışına? 6. İçeride ne kalır? Kök 6. Bak 6'nın karesi 36 ya, kök dışına 6 çıktı. Burada ne vermiş? 6 kök x. Bununla bu gider. Kök x nedir? Kök 6'dır. X eşittir 6'dır. X 6. X yerine 6 yazdım. 380 ifade anlatmıştım. Ne? 81 yapar? 9. Kök dışına 9 çıkar. 9 kök 3 eşittir. Y kök 3. Kök 3'ler gider. Y değerim ne bulunmuş olur? 9 bulunmuş olur. 6 ile 9'u toplarsam değerli arkadaşlarım kaç bulunmuş olur? 10 bulunmuş olur. Evet. Peki verilmiştir diyor. Şimdi 6 kök 5 normalde 6 kök 5 neydi? Kök 180'di. 3 kök 10 nedir? 3'ün karesi 9 içer. Kök ya eşit mi? Değil. Bu kök gitti. Şimdi kökün içerisi negatif olamaz zaten. Bu zaten böyle bir olay yok. Peki. Şimdi bunu içeri attığımda 5 içeri ne olarak geçecek? 25. 5'in karesi çarpı 7 mi? Evet. O da ne yapar değerli arkadaşlarım? 175 yapar. Bu da gider. Cevabım B şıkkıdır. 8 kök 6, 2 kök 96'dır diye düşünüyoruz. Evet. Şimdi devam edelim.
Çarpı. Değerli arkadaşlarım, önce kök 75'i düşünmek istiyorum. 25 çarpı 3'tür. Kök 75 neymiş? 25 çarpı 3. Doğru mu? 25 kök dışına ne var çıkar? 5. 5 kök 3 mü? Evet, 5 kök 3'tür. Burada çarptığımda iki sayı, mesela 3 ile 3 kök 5 yapar. 5 ile kök 3'ü çarparsam 5 kök 3 yapar. 3 ile kök 15'i çarparsam 3 kök 15 yapar. Kök 3 ile kök 5'i çarparsam 3 kere 5 ortak kök açarım bir tane. İçleri çarparım, kök 15 olmuş olur. Peki kök 3'ü soruyor. Kök 54'tür diyor. Kök 54 nedir değerli arkadaşlarım? Ona bakalım. Kök 54 şuraya yazıyorum. 54, buraya 64, buraya 49 diyor. Kök 54 7 ile 8 arasında bir sayıdır. Yani şunu demeye çalışıyorum. 12'den 8'i çıkart. Bak 12'den 8'i çıkart. 4. Bir de 12'den 7'yi çıkart. 5. Çünkü bu tarafa bu aralık kadar gitmek zorundayım. Bak çok güzel bir soru. Bak gerçekten harika bir soru. İşte kök, bunu soruyor ama bunun mantığı gerçekten çok güzel soruyor. Kök 57 uzaktaymış. Ne olabilir diyor. Kök 57'nin aralığını buluyorsun. Hangi sayı vermişse bu sayıdan bunu çıkartıyorsun. Burada olsaydı bundan bunu çıkartırdım, eklerdim üzerine. Bak sayı tarafta çıkartır. 12'den 8 çıktı 4. 12'den 7 çıktı 5. Dolayısıyla M 4 ile 5 arasında bir sayıymış değerli arkadaşlar. Evet. Normalde bu ifadeyi değerli arkadaşlarım bilmekte fayda var. Şimdi kareköklü bir ifadeyi A kök B şeklinde yazmak diyor. Kök 50 nedir değerli arkadaşlarım? Karesel düşünmenizi istiyorum. 25 çarpı 2. 25 ne olarak çıkar? 5. 2 çıkmaz. 5 ne çıktı değerli arkadaşlarım? 5 5. Peki. Kök 50 neymiş? 5 kök 2'ymiş. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Kök 108 hemen ben biliyorum 36 çarpı 3 demektir. Ya hocam sen müneccim misin? Değil. 108'i bak şurada parçalayabilirsin. Yani asal çarpanlarını ayırarak da bulabilirsin. Peki 36 6. Bu da ne olur? Kök 3 olarak karşıma çıkmış olur. 6 3. <clears throat> Şimdi olarak karşıma çıkar. Kök 147. 7 kök 3. Kök 147. 7 kök 3 olarak ne olur değerli arkadaşlarım? Karşıma çıkmış olur. Evet. Bakalım. Devam edelim. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Kök 147. Kök 108 neydi? 6 kök 3'tü. Kök 108. Peki. 160. 160 nedir değerli arkadaşlarım biliyor musun? Asal çarpanı ayırdığınızda 16 çarpı 10'dur. Karesel yapmaya çalışıyorum. 16 ne olarak çıkar? 4. Çıktı mı? Çıktı. 10 içeride kalır. 4 kök 10 olur. Doğru. Bakalım. Kök 147'yi biraz önce çözmüştük. Neydi? 49 çarpı 3'tü. O da 7 kök 3'tür. Aman ha, buna dikkat etmenizi istiyorum. Kök 150 demiş değerli arkadaşlarım. 150 25 demektir. 150 neymiş değerli arkadaşlar? 25 çarpı 6. Dolayısıyla 5 kök 6 yapar. 6 kök 5 yapmaz. Buna da değiniyoruz. 110 kök dışına çıkmaz ki. Çıkacak bir şey yok ya. Karesel çarpanı yok bunun. O yüzden cevabımızı bulmuş olduk. 216. 216'yı düşünelim değerli arkadaşlarım. 216. Evet. 216 36 çarpı 6 demektir.
Evet. 216 unutmayın 36 çarpı 6'dır. Ben direkt yazdım. Bu bir tanesi karesel sayı. Peki kök dışına şu 36 ne olarak çıkacak? 6. Bu burada kalacak. Peki. Bana bunu bu ifadenin 6'da gider. Ne olur? 5 kök 6 olur. Değerli arkadaşlarım, 5 kök 6. 5'i içeri atarsam 25 olarak geçer içeri. 25 ile de 6'nın çarpımı kök 150'dir. Bunu unutmayın. Kök 150'de de kök 150 zaten 5 kök 6'dır değerli arkadaşlarım. Bunu bilmenizde fayda var. Kök 180 nedir? Ben bulayım bunları size. Kök 180 36 çarpı 5'tir. O da 6 kök 5'tir. Unutmayalım. Kök 120 nedir? Bunu da çözelim. Kök 120 4 30'dur. 2 kök 30'dur. Kök 90 ne dedi? 9 çarpı 10'dur. Dışına 3 çıkar. Çıkma. Kök olarak karşımda ne olur? Bulunmuş olur diye düşünüyoruz. Evet.